Edibe Hanım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim.
Ee, buyurun sizleri tanıyalım Edibe Hanım. Sektörle tanışmanız nasıl oldu?
E, sektörle tanışmam e, aşağı yukarı yirmi üç yaşından beri, yani yirmi altı yirmi yedi senedir e, bu sektördeyim. E, aslında teknik ressamım.
Evet.
Fakat e, kendime çok özenerek hazırladığım kostümlerden dolayı arkadaşlarım benim de onları da giydirmemi istediklerinden bu sektöre adım attım. Ve o gün bugündür çok zevkle, çok özenerek, çok titizlenerek gelinlerimi hazırlıyorum.
Yani yirmi üç sene, yirmi dört sene geride kaldı.
yirmi altı sene dile kolay.
yirmi altı sene.
Evet, yirmi altı senedir bu işi yapıyorum.
Harika, çok da güzel bir konsept oluşturmuşsunuz burada.
Tamamen öncelikle kendim çiziyorum. Sonrasında birebir kendim ilgilenerek A'dan Z'ye her şeyle ben ilgileniyorum ve bitiriyorum kostümü.
Neler var peki ürünlerimizde, modellerimizde, çeşitlerimizde?
Yani şimdi sadece gelinlik olarak hazırlamıyoruz. Biliyorsunuz gelinlerimizin anneleri, kız kardeşleri, kayınvalideler, görümceler. Kesinlikle sadece gelinlik olarak sınırlamıyoruz. Ben bir tasarımcıyım. Her şey hazırlıyorum. Yani gelin buradan tamamen bir paket halinde her şekilde tüm sunumumuzu gerçekleştiriyoruz.
Yani kuaför olsun, fotoğraf, kuaför dışında.
Kuaför dışında fakat yönlendiriyorum. Makyajıyla, saçıyla, her şeyle ilgileniyorum.
Zor bir iş yapıyorsunuz ama Edibe Hanım, yani çok zevkli yani mutlaka,
Zor ama çok zevkli. Çok zevkli. Buradan çıkan gelinlerim son derece mutlu ve teşekkür ederek sonra da çok kalıcı dostluklarımız oluyor. Ee, severek hazırlıyoruz her şeyi. Hiçbir şey zor gelmiyor.
yani zaten sevmeden de yapılabilecek bir olay, bir husus değil yani.
Kesinlikle çok sabır isteyen bir iş.
İnsanların çünkü çok özel anlarına imza atıyorsunuz.
Kesinlikle iste öyle ve hep en güzel olmak istiyorlar. En iyi görünmek istiyorlar. Biz de elimizden geldiğince onların isteklerine karşılık veriyoruz.
Biraz e, ekipten bahsedelim. Kaç kişilik bir ekip var burada?
Ben biraz titiz olduğum için çok fazla ekiple çalışmayı sevmiyorum. Çünkü her şey gözümün önünde ve birer birer çıksın istediğim için altı yedi kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Hepsi işinde profesyonel. Şu an için bize yetiyor çünkü tamamen tasarım alıyoruz. Randevuyla çalışıyoruz. Onun için de mükemmel iş çıkması az ve öz oluyor bizim işimiz.
Evet, peki yani bu tip işlemleri yaptıracak kişilere tavsiyeleriniz neler? Sıkıntı yaşamamak adına aslında yönelttim bu soruyu. Çünkü çok, yani bunun çünkü telafisi yok.
Ya şimdi aslında kesinlikle ben şöyle söylüyorum. Gelinlerimiz bazen çok üzülüyorlar. Ağlayarak son günlerine girmek zorunda kalıyorlar.
Gidiyor.
İstemeyerek giydikleri gelinlikler oluyor. Ee, onun için de ben e, gelinlerimize kesinlikle titizlenmeleri konusunda hak veriyorum. Ee, sadece bu işe girecek insanların şöyle e, temelden girmeleri Önerim. Çünkü hiçbir şey bilmeden bir modacı olamazlar.
Evet. Son soruma geldim. E, hedeflere ulaşabildiniz peki? İstediğiniz yerde misiniz?
Kesinlikle şu an e, ben çok büyük firmalara, çok özel e, konsept çalışan bütün firmalara koleksiyon hazırlıyorum. Aynı zamanda kendim e, zaten Edibe Serpil markasıyla son derece şu an tam istediğim yerdeyim. E, İnşallah e, içimin veya gönlümün el verdiği sürece de bu işte kalmayı nasip eder. Sonrasında jübilemizi ne zaman yapacağız bakalım. <laughs>
Tabii hedef de hayalde hiç bitmeyecek.
Yok tabii ki ama çok şükür istediğim yerdeyim şu an. Yani beni hemen hemen herkes tanıyor, seviyor ve gerçekten gelinlerin buraya geldiğinde muhteşem bir mutlulukla dışarı çıkıyorlar.
Evet, o zaman biz herkesi buraya davet edelim.
Evet edelim.
Evet, yani en azından sizlerle bir tanışmaya davet edelim.
Herkesi bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatarak bu keyifli röportajı sonlandıralım.
Bekliyorum.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ediyorum buraya gelip beni onurlandırdığınız için.
Başarılarınızın da devamı, büyük keyifti.
Çok sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın, sağ olun.
Çok mersi.